İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu'nun indinde en ama en kıymetli namaz. Var mı bilen? Cuma gününün sabah namazıdır. Evet, bunu da öğrenmiş oldunuz. Cuma gününün sabah namazı Allah Celle Celaluhu'nun indindeki en ama en güzel namazı. En sevdiği namaz. Evet arkadaşlar. Nerede geçiyor? Ebu Naim, Beyhaki ve tabi cemaatle kılacaksın. İbn Mesud radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah Allah. Müslüman burayı dinle. Her kim cemaatle kılınan, bak cemaate yetişiyorsun ha. Bak cemaate yetişiyorsun. Mevzu farklı. Her kim diyor cemaatle kılınan bir namazın iftitah tekbirini kaçırırsa. Hoca Allahu Ekber dedi, namaza durdular. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Rahmanirrahim, Maliki yevmiddin. Sen kapıdan girdin. İyyâke na'budu'da yakaladın. Namazı kaçırmadın ama Allahu Ekber'i kaçırdın. Bak şimdi. Alemlerin efendisi Muhammed Mustafa aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Kıyamet günü o kişi o kadar çok pişman olacaktır ki. Ya namaza yetişti bu adam ama bak geçen hafta iftitah tekbirini anlattık mı arkadaşlar? Anlattık mı? 32 farz dersinde. Sevaplarını. Bak kaçıranını ne izliyor? Onun diyor pişmanlığı diyor kendisine ölmekten 40 bin kere daha zor gelecektir. Ve kıyamet günü diyor bütün dehşetlerinden diyor bak kıyametin bütün dehşetlerinden 40 bin kat daha fazla olacaktır. Niye? Kaçırdığı fazileti görecek orada. Hani bir söz vardır. Bu sözü bilirsiniz. Mahşerde bir tane kafir yok. Kıyamet günü bir tane kafir olmayacak. Niye? Herkes görecek, iman edecek. Ama iş işten geçti. Geçti. Çünkü ölüm anında bir tane kafir yok. Herkes Müslüman olacak. Herkes. Ölürken herkes Müslüman olacak. Ama iş işten geçti. Mahşer günü bir tane kafir olmayacak. Ama onlar küfürle öldü. Niye? Onlar hesabı gördü. Aa gerçekmiş. Biz iman edelim. İman ettik ama kabul değil. Ya Rabbi muhafaza eyle. Amin. İbni Hicaz, Tuhfetül İhvan, Ebu Umame radıyallahu anh rivayet ediyor. Bak bak. İyi dinleyin arkadaşlar. 400 deve, 4 kölesini çalmışlar. Ebu Umame'nin. Bak Ebu Umame radıyallahu anh 400 devesini ve 40 kölesini çalmışlar. Allah Allah. O da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam baktı üzgün. Dedi ki ne oldu ey Ebu Umame? Dedi ki ya Resulallah böyle böyle bir şey oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne dedi biliyor musunuz?
Ben de dedi herhalde bir namazın iftitah tekbirini kaçırdın, ona üzüldün zannettim dedi. Da bizim 400 evi bırak. <laughs> 4 tane keçimiz kaybolsa Allah ya Rabbi. Müge Anlı'ya çıkarız biz. Bizim modeller böyle. Bırak adam, mübarek adam civcivi kaybolsa polise haber veriyor. Ya tamam haber ver de bu kadar da dertlenme kardeşim. Ha. İftitah tekbirini kaçırdın zannettim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Aslında bu sohbeti bitirmemek istiyorum da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bitireceğiz. Haberde şöyle rivayet olunmuştur. Her kim cemaatle namazı severse. Arkadaşlar cemaatle namazı sevmeyen var mı? Bir el kaldırsın. Ben sevmiyorum. Bir el kaldırsın da çıkışta onu bir döner bıçağıyla burada kovalayayım. Hatta pompalıyla. Yanında mı? Tamam. Arkadaşlar cemaatle namazı seveceğiz. Ama niye seveceğiz? Bak şimdi fazilete bak. Kim cemaatle namazı severse Allah Celle Celaluhu ölüm meleğini ona, bak güzelliğe bak. Allah Celle Celaluhu ölüm meleğini ona gönderirken diyor ki peygamberlere gönderdiği gibi gönderir. Ama sevmekle olmaz. Yapacaksın. Adam kıza diyor ki seni seviyorum, sana ölürüm, bilmem ne bir tanemsin, hayatımın anlamısın, ben senin gibisini görmedim, bilmem nesin, evlenelim, seni çok seviyorum, işte yüzük, sana aşığım. Ya hani nikah nişan, sen lan arkadaş işte icraat ya. Kuru kuru sevgi olur mu? Olmaz. Ya sen karına akşama kadar seni seviyorum desen, ya diyecek evde ekmek yok, seni seviyorum. La tuz yok, seni seviyorum. La öldük açlıktan, seni seviyorum. La manyak mısın sen? Lan müptezel. <laughs> Lan sevgi karın doyurmaz. Manyak herif. Ekmek, çocuklar ne yiyecek? Beni mi kemirecek? Kuru kuru sevgi olmaz. Sevgi ispat ister. Ben Allah'ı seviyorum, çok seviyorum, ölürüm. Sevmeyen zaten kafir olur, manyak herif. Ben Allah'ı sevmiyorum diyen direkt arabayı Vatikan'a çeksin. Papa'dan icazetini alsın, Vatikan'da işbaşı yapsın. Yarın sabah akbil, sigorta her şey var. Zaten Allah mecbur seveceğiz. Mecbur seveceğiz ha. Öyle kaçarı yok. Heh. Öyle. Zaten dedim ya ama ispat ister. Sevgi ispat ister. Bizim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam olan sevgimiz ne zaman arkadaşlar? Mevlüt gecesi. Elhamdülillah tamam her taraf doldu o gün. İzdiham oldu. Kapılar, bahçeler, arka odalar, yan odalar, arası giriş her taraf doldu. Elhamdülillah. Allah sizden razı olsun. Amin. Peki hani niye her cuma böyle değil? Niye her cuma buraya 500-600 kişi gelmiyor? Hadi bakalım. Arkadaşlar dikkat edin buna. İşte bu sevgi ispat eder. İspat ister. Lan nereden nereye geldik? Neyse. Arada demek ki size fırça kaymak <laughs> lazımmış arkadaşlar. Gel kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi iyi dinle burayı Müslüman. Allah Celle Celaluhu ona ölüm meleğini peygamberlere gönderdiği gibi gönderir. Allah Celle Celaluhu onun kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe yapar. Allah Celle Celaluhu bak ona diyor rahmet kapılarını açar cennetteki makamını görmedikçe.
Cennet ırmaklarından içmedikçe ve cennet meyvelerinden yemedikçe dünyadan çıkmaz. Ayrıca kıyamet günü o kişi hane halkından 100 kişiye şefaat edecek. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Agah olun ki her kim cemaatle namazı severse ona diyor yeşil zümrütten bir şehir vereceğim. Ölümü sıddıkların ölümü gibi olacak. Sıddık kimdir arkadaşlar? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Gördün mü cemaatle sevabı? He? Nasıl vitesi beğendiniz mi? Triptoni'ye taktık. 6. viteste gidiyor şu anda. Arkadaşlar ya cemaat sevilmez mi? Cemaatsiz namaz kılmayın. Cemaate teşvik edin. Cemaate sevdirin. Ya biz kardeşim korona zamanı bile neyse kaçak göçek yapıyorduk. Cemaat topluyorduk ya. Yani polis bassa bizi alırdı komple de neyse. Yapacak bir şey yok kardeşim, ne yapayım? Diskolar dolu, barlar dolu. Metrobüste millet kucak kucağa.com. Mescide geliyor camiye. Hocam diyor korona var gelemem teyzenin. Herkese ha. Babacım gelsene sohbet var, korona var. Lan metrobüste korona yok mu? Diskoda, barda, her yerde, iş yerinde korona yok mu? Her yerde korona vardı o zaman. Bir tek camilerde, mescitlerde. Ne o? Korkuyor. Korkuyor, gelemiyor. Öyle yok. Delikanlıysan kardeşim metrobüse de binmeyeceksin. Mecbur işe gitmek zorundayız. İşe gitmek zorundasın. Cennete de gitmek zorundasın. Her yere gidiyorsun ama iş camiye mescide gelince Rabbim bizi böyle korkaklıktan muhafaza eylesin, amin. Bu korkaklıktır arkadaşlar. Geç bu işleri. Evet arkadaşlar. Nerede geçer? Abdullah Es-Salahi, Hasan-ı Basri 54 Farz kitabında geçer.